Evet. Bekle. Evet. Bravo. Evet. Al. Evet, bekle. Evet, önde çapraz. Evet. Şimdi gel. Evet, hazır. Evet, hop. Gel. Öne doğru at kendini. Evet. Aferin. Fırlat kendini öne doğru. Evet. Al. Evet işte. Gel. Evet. Fırlat kendini. Evet. Evet. Fırlat kendini. Evet. Gel. Bekle. Evet, öne doğru. Evet. Al. Evet. Evet. Al bakalım. Evet. Evet, bekle. At kendini. Evet, al. Evet, gönder onu kenarıya. Geri geri çık. Evet, al. Evet, gel yerine. Evet. Hop. Evet. Evet, al. Al. Evet, gönder onu geri. Geri geri al. Bravo. Evet. Hadi Yusuf. Evet, al. Kötü attım. Evet, geri geri al. Tut. Gönder kenarıya. Evet, geri geri. Evet, al, beyaza gidiyor. Evet. Geri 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 geri. Al. Evet. Geri geri. Geri çık. Al. Evet, evet, al. Evet, gönder onu kenarıya. Evet, al. Direkt dibe. Evet, aferin. Hadi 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 bekleme. Al. Evet. Geri geri al. Al. Evet, gönder. Al. Evet. Kalk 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 kalk. Evet, al. Bravo. Geri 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 geri. Başlıyorum. Hop. Evet. Gönder geriye. Evet. Gönder. Evet. Gönder. Evet. Hop. Evet. Gönder. Hop. Evet. Gönder. Gönder. Evet. Hop. Evet. Gönder. Evet. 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 Al. Hop. Evet. Gönder. At, at o tarafa. Evet. Evet. Hop. Evet. At o tarafa. Evet. Hop. At o tarafa. Evet. Kalk. Bravo. Hop. Evet. Gönder onu. Evet. Gönder. Evet. Gönder. Evet. Al. Evet. Hop. Evet. Gönder. Evet. Hop. Evet. Gönder. İyi blokaj yap. Evet. İyi blok. Al. Evet. Bu. Evet. Evet. Gönder onu. Al. Ömer iyi at topları. Evet. Evet. Al. Evet. Hop. Evet. Gönder. Evet. Hop. Bravo oğluma. Evet. Bravo. Evet. Al. Bravo. Ayarla kendini artık. Evet. Kalk sen. Evet. Bravo. Evet. Hop. Evet. Ayarla kendini. Evet. Evet. Ömer Faruk. Uzan. Kalk. Evet. Aferin Ömer Faruk. Zamanını al. Ayarla timingini. Evet. Ömer Faruk. Ters elle. Evet. Sol elinle. Evet. Evet. Hop. Evet. Kalk. Evet. Hop. Evet. Gitme. Beytullah gitme. Evet. Beytullah gitme. Evet. Gitme. Evet.
Evet. Mert gitme. Evet. Gitme. Evet. Yaylan. Evet. Hop. Evet. Hop. Evet. Hop. Evet. Hop. Evet. Hop. Evet. Hop. Bravo. Evet. Kötü attım. Evet. Çık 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 çık. Evet. Al kaleni kapat. Evet. Çek çek. Evet. Çabuk. Kurtul. Al. Evet. Al. Evet. Kurtul oradan. Evet. Al gidiyor. Kurtul oradan. Al. Yerden. Evet. Al. Evet. Al. Evet. Al. Aferin. Sürme geriye doğru. Evet. Al. Evet. Evet. Al bakalım. Evet. Al bakalım. Evet. Al. İyi çek. iyi çek. Evet. Al. Al. Çek orayı hızlı geç. Evet. Al. Bravo. Evet. Al. İyi kapat. Al. Aferin oğluma. Evet. Al. Bravo. Evet. İyi geç orayı. Al. Aferin. Evet. Al. Evet. Al bakalım.